İlçe Başkanım Veysel Şevran'la şu anda Tilkiler'deyiz. Tilkiler'de oturduk. Tilkiler'de sohbet ediyoruz. Şu an Tilkiler'deyiz. Hanım ablalarımızın bir sorunları varmış, su sorunu. Nasıl suyumuz ne zamandan beri akmıyor?
Vallahi 1,5 yıldır bizim suyumuz yok. En büyük sorunumuz su. Çok kötü bir durumdayız. Dağa gidip geliyoruz, bir duş alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Su olmazsa bardağımızı nasıl yıkayacağız? Eşe yemeğimizi nasıl yapacağız? Böyle olmaz.
Yani evet.
Su istiyoruz. Bizim en büyük sorunumuz su.
Yani suyun en büyük sorunumuz sudur.
Yani Büyükşehir Belediyesi'nden KASKİ'den
Rica ediyoruz.
Evet.
sadece su.
Evet, su.
Su rica ediyoruz.
Su, su diyorsunuz.
Su, evet.
Evet.
Yani geçen yaz da mı böyle suyu sıkıntı mı?
Evet.
Evet, geçen yaz hiç yoktu. Yani bir haftada 10 günde bir
Çok kötü oldu.
İyi değildi.
su gelmiyordu yani. O da depmelerle buradan buradan getiriyor.
10 günde bir su.
Su yok yani.
Yani evet.
Dere merelerde çekiyorlar suyları.
İşimize geliyoruz. Derede gidip getiriyoruz.
Nereden getiriyorlar?
Derelerde getiriyoruz ya, derelerde.
Dereler de yazın kuruyor yani. Hiç suyumuz yok.
2020 yılındayız. 2021 yılındayız. Eşeklerle su getirmek zorunda kalıyoruz.
Eşeklerle su mu getiriyoruz?
Evet.
Evet, getiriyoruz.
Evet.
Su getirmek zorunda kalıyoruz.
Zorunlu kaldığımız yerde getiriyoruz.
Evet, ben bunu Büyükşehir Meclisi'nde paylaşacağım. Tilkiler mahallemizin su sorununu çözülmesi için Büyükşehir Meclisi'nde paylaşacağım.
Rica ediyorum.
Davarlarımız da susuz kalıyor mesela. Su yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Elmas Hanım, teşekkür ederiz.
Evet, ben de büyük şehirden rica ediyorum. Lütfen bizim su sorunumuzu çözün. Lütfen.